2023 gayrimenkul sektörü için durağan bir yıldı. 2024'te yine faizle ilişkili olacak. Konut satışlarının düşük olmasının nedenlerinden bir tanesi de aslında gayrimenkul için bağımsız veri kaynağı, bir nedeni de emlak spekülasyonu, aynı ilanın farklı fiyatlarla giriliyor olması. Kira desteklerinde son dönemde yapılan bir artış söz konusu. Birden fazla gayrimenkulü olanlar için ek vergi bence doğru bir karar. İnsanlar günlük kiralıktan yavaş yavaş yıllık kiralıklara geçmeye başladı. Evet, Endeksa bir gayrimenkul veri analizi platformu. Milyonlarca veriyi analiz ederek hem istatistikler sunuyor hem de tekil gayrimenkullerin değerlerini hesaplıyor. Bu sayede hem alıcı tarafında hem satıcı tarafında ticaretin kolaylaşmasını sağlıyor diyebilirim. Artık bu yeni başladığımız Metrekare TV ile de gayrimenkul piyasasının nabzını çok daha yakından tutmaya çalışacağız. Düzenli içeriklerle herkesi bilgilendirmek için elimizden geleni yapacağız. Evet, 2023 gayrimenkul sektörü için durağan bir yıldı. Enflasyona neredeyse paralel 20 puan üzerinde yaklaşık her cinse baktığımızda ticariye, arsaya, konuta 75, 80, 85 gibi yükselişlerle kapatan bir yıl oldu. Enflasyonun %65 civarında olduğunu düşünürsek enflasyonun bir miktar yukarında kapattık yılı diyebiliriz. Ama diğer enstrümanlara baktığımızda, yani altına, dövize ve diğer borsadaki hareketliliğe, bunların hepsinin üzerinde kapanan da bir yıl oldu aynı zamanda. 2024'ün de benzer bir şekilde gideceğini aslında düşünüyoruz diyebilirim. 2024'te gayrimenkulün gidişatı yine faizle ilişkili olacak. 2023'te de etkileyen bu olmuştu. Yani insanların faizde ve kendini güvencede hissetmesi, bu nedenle çok fazla hareket etmek istememesi gayrimenkulün nispeten enflasyona paralel bir hareketle yükselişine neden olmuştu. Aynı seyrin 2024'te de gerçekleşmesini aslında bekliyoruz en azından. Tabii faiz politikalarındaki değişiklikler burada yükselişlere ya da düşüşlere neden olabilir yine. Genel olarak inşaat maliyetine de baktığımızda enflasyonun altında bir seyri izlemesi pek mümkün değil gibi görünüyor. 2022 yılında emlak fiyatlarının fazla yükselmesini, yani normalden çok anormal bir yıl yaşadık açıkçası. Daha önceden hiç yaşamadığımız %200'lere varan artışlardan bahsediyorduk. Bir nedeni de emlak spekülasyonu olduğu konuşuluyordu. Bunlar neydi? Aynı ilanın farklı fiyatlarla giriliyor olması, farklı konumlarda benzer ilanların yine yayınlanıyor olması ve alıcı tarafını aldatmaya yönelik bir takım aksiyonların bulunuyor olması. Bunun önüne geçilmek için çıkan bir regülasyondan bahsediyoruz ki ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Gayrimenkulle ilgili sadece bir fiyatlı ilanın piyasada bulunması insanlara daha güvenilir bir alışveriş imkanı sağlayacaktır. Kafaları karıştırmayacaktır. Yine kötü niyetli bu fiyatları düşük göstererek ya da yüksek göstererek fiyatı piyasaya müdahale eden insanların da önüne geçecektir diye düşünüyorum. Gayrimenkul için bağımsız veri kaynağı sadece Türkiye'de değil, tüm dünya için ihtiyaç olan bir durum. Dünyada da baktığımızda bir gayrimenkul piyasasını, yani kendi pazarınızdan başka bir gayrimenkul piyasasını incelemek istediğinizde kaynaklar çok sınırlı. İşte OECD'nin yayınladığı veriler genelde merkez bankalarına dayanıyor. Ki Merkez Bankası verisi yayınlamayan ülkelerde de yine piyasa araştırmalarına dayanıyor. Yani tekil, tek metrikle ölçülmüş ve herhangi bir ticari kaygısı olmadan ya da politik kaygısı olmadan ölçülmüş verilere ulaşmak tüm dünya için gerçekten güç. Bu açıdan ben önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu ticaretteki en büyük unsur güven.
Hem alan tarafı, hem satan tarafı, hem pazara analiz eden tarafın kafasını yoran unsur güven oluyor genelde. Bu nedenle bağımsız şeffaf verilerin yayınlanıyor olması çok önemli. Endeksa'nın gayrimenkul verilerinin şeffaflaşması ve herkes tarafından erişilebilir olması için yapacağı adımların başında dünyada bunu başarmak. Bunun tek bir cetvelle dünyada ölçüldüğü herhangi bir platform bulunmuyor. Endeksa olarak bunu hedefliyoruz. Yani dünya piyasasını tek bir cetvelle ölçerek bir yandan da ülkeler arasındaki ticaretin artmasını sağlayarak, yine şeffaflığın artmasını sağlayarak bu ticarete ve bu sektöre katkı sağlamayı hedefliyoruz. Kentsel dönüşüm çok önemli bir konu. Özellikle depremden sonra iyice önem kazandı. Tekrar gündem oldu. Ve burada hep tartışılan bir konu işte kentsel dönüşüm için binanızı verdiğimizde kira destekleri ne olacaktı? Kira desteklerinde son dönemde yapılan bir artış söz konusu, %50'ye varan işte yaklaşık 5500, 4500, 3500 diye gidiyor şehirden şehre. Bu önemli bir adım çünkü insanların gerçekten kafasını kurcalayan bir konu. Ben tamam kentsel dönüşüme vereceğim evimi ama nerede oturacağım? Nasıl bunun altından kalkacağım? Tamamını karşılamasa da büyük bir oranını karşılayan bir adım olduğunu söyleyebilirim. Kentsel dönüşümde yani devlet desteğinin yanında yine müteahhitlerin de yaptığı destekler de bulunuyor. Yani müteahhitler kendileri de inşaat süresi tamamlanana kadar kira konusunda destek verebiliyorlar. Zaten bugüne kadar da bu şekilde daha ağırlıklı ilerliyordu. Nitekim verilen devlet kira desteği çok da yüksek bir rakam değil. Halen de tüm kira masrafını karşılayacak bir oranda değil. Ama müteahhitlerin verdiği desteklerle birleştiğinde aslında süreci rahatlatacak bir durumda diyebilirim. Bunun toplam kiralara yansımasının çok etkin olacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü kentsel dönüşüm konusundaki yapılan faaliyetlerle kira piyasasının etkileşimi çok da girit bir etkileşim değil. Kira piyasasından etkileyen son dönemde yapılan işte günlük kiralamaların ortadan kalkması gibi konular çok daha agresif bir şekilde etkiledi diyebilirim. Günlük kiralıklarla ilgili yayınlanan yönetmelik aslında 3-4 aydır konuşuluyordu ve bunun geleceği biliniyordu. Bu nedenle de piyasada aslında bir hareketlilik başlamıştı. Bu nasıl bir hareketlilikti demek gerekirse insanlar günlük kiralıktan yavaş yavaş normal dönemsel, kimi zaman 6 aylık, kimi zaman yıllık kiralıklara geçmeye başladı. Bu tabii piyasayı çok olumlu, yani kiracı tarafından olumlu, bu günlük kiralayanlar tarafından olumsuz bir şekilde etkiledi diyebilirim. Çünkü piyasaya bir anda kiralık gayrimenkul girdi ve kiralık gayrimenkullerin adedi arttı. Haliyle artan adetle beraber kiraların az da olsa aşağı yönlü fiyatlarının indiğini gözlemledik. Özellikle İstanbul'da Ekim ve Kasım aylarında ilk defa ayda %-1, %-2 gibi aydan aya değişimlerde aşağı yönlü hareketler oldu. Açıkçası günlük kiralıklarda evleri tutmak bir mevcuttaki kiralık krizini tetikleyen bir unsurdu. Bunun kalkması ortadan aslında kiracılar açısından önemli bir gelişme ve pozitif bir gelişme diyebilirim. Birden fazla gayrimenkulü olanlara ek vergi uygulaması aslında çok uzun süredir konuşuluyor. Hatta bir seneden fazla bir süre olmuş olabilir neredeyse. 2022 yılındaki yaşanan durumun, yani bu %200'lere varan artışların yaşandığı durumda büyük bir etkendi bu. Çünkü faizlerin düşük, diğer enstrümanların az kazandırdığı, gayrimenkulün çok talep gördüğü bir dönemde herkes birden fazla gayrimenkul, arsa, konut aldı. Bunlar iki tane sonuca yol açtı. Bir, gayrimenkul adedinin arzının düşüşünden dolayı fiyatların yükselmesine.
İki, bunlar boş tutulduğundan dolayı, çünkü kira hemen elden çıkarma düşüncesiyle, bir sene sonra elden çıkarma düşüncesiyle yine kiraların boş konut nedeniyle yukarı doğru çıkmasına neden oldu. Açıkçası birden fazla gayrimenkulü olanlar için ek vergi bence doğru bir karar. Hatta geç kalınmış bir karar. Yani bundan o dönem yapılsaydı belki daha olumlu bir tablo içerisinde olurduk. Ama bir sıfırdan her zaman büyüktür. Ondan dolayı doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Yatırım maksatlı gayrimenkul alanın biraz daha temkinli davranacağı bir duruma yol açacaktır diyebilirim. Konut satışlarının düşük olmasının nedenlerinden bir tanesi de aslında içinde bulunduğumuz ekonomik durum diyebilirim. Yani faizlerin yüksek olması, insanların parasını faizde tutmaya meyilli olması her sektörde olduğu gibi konut sektöründe de gayrimenkul sektöründe de durgunluğa neden oluyor. Bu dünyada biraz daha agresif bir şekilde işliyor çünkü mortgage sistemleri daha yoğun kullanılan ülkelerde, örneğin işte Avrupa'da pek çok ülkede %90'ın üzerinde mortgage ile işlem yapma durumu söz konusu. Bizde bu artık %3'lere 4'lere düştü en son açıklanan rakamlarda. Ama yine de oralarda daha agresif hissediliyor bu arada bu durum. Ama bizde nasıl bir etkisi oluyor? İnsanlar beklemeyi tercih ediyorlar. Yani bir fiyatları bir gözlemleyelim. İşte kampanya çıkacak, bu kampanya ile beraber düşer mi çıkar mı bunu gözlemleyelim. Paralarını da bir yanda faizde tutarak işletme imkanları da bulunuyor ki faizler buradaki tahmini zararı karşılar diye düşünebiliyorlar. Bunun etkilerinden dolayı bir satış adetlerinde daha az ve daha durağan bir tabloyla karşı karşıyayız. Bunun önümüzdeki sene artmasını ya da tekrar hareketlenmesini etkileyecek iki tane durum olduğunu düşünüyorum ben şu an mevcut. Bunlardan birincisi bu konut kampanyası. Yani uzun süredir açıklanan ve bekletilen konut kampanyasının bir an önce açıklanması ki buradaki kafa karışıklığının ve beklentinin artık ortadan kalkması ve durumun netleşmesi. Faiz politikasında sıkı para politikasından daha gevşek para politikasına geçişle tekrar insanların gayrimenkule doğru hareketlenmesi, şu an rahat oldukları düşünce sisteminden daha böyle hadi aksiyon alalım diyecekleri bir düşünceye geçişleri söz konusu olacaktır diye düşünüyorum.